Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle biraz farklı giriş yaptım. Bugün sizinle lepistes balıklarımı göstereceğim ve yeni bir lepistes balığı aldım. Onu göstereceğim. Ee, burada lepistes balıklarım var. Molilerle karışık. üç tane moli var aralarında. Lepistesler de var. Şunlar erkeklerim, erkeklerim bayağı güzel, maşallah demeyi unutmayın. Şu da bir erkeğim. Diğer erkeğim nerede? Diğer erkek de şurada. Renkli, ikisi de turuncu renkler var. İkisi de renkli. Şöyle net, netlemiyor. Neyse. Burada yavrularım var. Bu şekilde göstereyim yavruluğun içinde. on üç tane. Aslında bunlar on altı kardeş olacaktı. Bir tanesi poşetteyken doğdu. Hamile olarak almıştım. Poşetteyken doğdu. O da şey, diğer balıkları koyarken kaçtı. Öbür balık yedi. Büyük balıklar. Bir tanesi yarım olarak doğdu. Bir tanesi de ölü olarak doğdu zaten. Bu şekilde burada on üç tane yavrumuz var. Bunların ağzını kapatalım. Buradaki şey ne? Küçük bir balık. Ona yeni aldığım hamile balığı koyacağım. Bu arada o yavruları doğuran da şuradaki balık. Giden renksiz olan şu balık. O, o balık doğurdu bu yaklaşık üç dört gün önce. Şimdi burada da yine hamile balığım var. Onun da ortalama üç dört gün sonra doğuracağını tahmin ediyorum. Yani daha iyi bilen arkadaşlar söylesin. E, ortalama kaç günde doğurur. Hatta ben bunu ilk önce pet şişeye değil alıştırdım ben. Şu poşetin içine aldım, buraya koydum. İlk önce pet şişeye değil akvaryuma salacağım. Böyle bir gözlem yapacağım. Ortalama ne kadar sürer diye. Bura bayağı bir dağınık. Bu şekilde şimdi alalım, bir akvaryumumuza atalım. Hatta bakalım su değerleri eşit neredeyse. Biraz su aktarımı yapalım. Şu yoğurt kabımızdan akvaryumdan buraya. Allah. Ah, açtım ağzını. Şu kapağı da indirelim. Hı, bu şekilde. Şöyle buradan suyumuzu biraz alalım. Bu şekilde. Aslında siz aşılama işlemi de yapabilirsiniz de ben de aşılama aparatı yok. O serum hortumu yok. Böyle yavaş yavaş döküyorum. Pet Shop'tan bu arada ben dört liraya alıyorum bu balıkları. Sürekli, hatta buradaki balıkların hepsini oradan aldım dört liraya. Hep oradan alıyorum. O yüzden ara sıra üç balığı on liraya veriyor. Bu şekilde suyumuzu aktardık. Yine bir yapalım.
Benimki biraz soğuk ama bir şey olmaz. Sıkıntı olmaz. Şöyle filemizi de alalım. Alalım. Balığımızı yakalayalım. Evet, bu şekilde balığımız. Bu şekilde burada gözükmüyor. Balığın içine salalım. Çıksana hadi. Bu şekilde saldım. Evet. Balığım burada. Nereye gitti hemen o? Arkaya gitti bakın arkadaşlar. Bayağı pişmiş. Balon gibi şişmiş hatta. Böyle. Oo, bu, bu, bu doğurur. Bak. Bu sabaha veya üç dört gün sonraya doğurur. Arkasındaki siyahlığa bakın. Koyuluğa bakın. Bu yaklaşık bu da bir on tane falan yavru atar. Oo, bayağı maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Tahmini sizce, sizce kaç günde doğurur arkadaşlar bu? Bir de seçemiyorsanız şu yuvarlağı koyduktan sonra çekeyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Sizin tahmininiz kaç günde doğurur? İnşallah yakın bir sürede doğurur ve onun yavrularını da bu yavruların yanına atarız. Bu şekilde şey, karnı bayağı şiş. Bö- şey bel bölümünde eğilme var mı? Niye netlemiyor ya bu? Bu şekilde üstten netliyor. Dur bir akvaryum şey yapayım. Şurayı bir boşaltayım ben. Öyle çekim yapayım. Evet arkadaşlar, burada net dese keşke. Net dese keşke ya. Neden net demiyor? Evet, gördüğünüz gibi belde hafif eğilme var. Belde eğilme, eğilme, <laughs> eğilme var. Konuşamadım. Bu şekilde tahmini kaç günde doğru arkadaşlar, bunu yazmayı unutmayın. Sevinirim yazarsanız. İnşallah doğurur ya. Ben bir tane daha balık almıştım. Doğurur diye koydum. Burak küçük mü ki diye acaba şu yavruluğa koydum. Bu sabah hatta rafya bile koymuştum. Bu sabah baktığımda öyle olarak buldum. Neden ben de bilmiyorum. Bu şekilde bir balığımız var. Hamile balığımız. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak da bana destek verebilirsiniz. Bu kadar da e, dediğim gibi onun kaç günde doğurduğunu yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.